Bodrum'da yaşamını sürdüren eski manken Firdevs Alkan evinde ölü bulundu. Alkan'ın ölümü yakınları ve sevenlerini yasa boğarken cenazesi otopsi için Muğla Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. İlçeye bağlı Bitez Mahallesi iki bin yüz on dokuz sokak üzerindeki bir sitede eşiyle birlikte yaşamını sürdüren elli bir yaşındaki Firdevs Alkan gece alkol aldıktan sonra eve geldi. Evde sakinleştirici bir hap alan Firdevs Alkan koltuğa uzandı. Bir süre sonra eşinin seslendiği Firdevs Alkan eşine yanıt vermedi. Durumdan şüphelenen eşi eski manken Alkan'ı uyandırmaya çalıştı fakat uyanmaması üzerine sağlık ekiplerinden yardım istedi. Olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekipleri yaptıkları kontrollerde Firdevs Alkan'ın hayatını kaybettiğini tespit etti. Acı haberi alarak eve gelen eski mankenin yakınları ve arkadaşları sinir krizleri geçirdi. Savcı incelemesinin ardından Firdevs Alkan'ın cenazesi otopsi için Muğla Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.